Arkadaşlar merhaba. Bir tane 500'e katla kazıyacağız. Bu kartta bakalım ikramiye bulabilecek miyiz? 40, 42, 14, 18, 30 ve 49. 3 tane 40'lardan var. 40, 42, 49. 35. 26. 20'lerden hiç yok. Evet, 20'lerden yok dedik. 20'lerden geldi. 23, 17, 25, 47, 48, 39, 43, 24, 46. Galiba bu boş arkadaşlar. 44, 15, 16. Evet, boş dedik ama 500 lira çıktı. 14'ten 500 lira. 8, 36, 9, 34, 7, 1, 11, 6, 38, 28, 29, 37, 13, 27, 14 var. 22. Evet, hepsini kazıdık. Evet, taç. Evet, para da bulduk. 500 de buradan. Demek ki 1000 lira. O 500 de buradan. 1500 etti. Evet, 1500 lira mislisine bakalım. 1, 2, 3. sıra. O 2. Ne yaptı? 1000, 1500, 2000. Evet, buradan 2000 lira bulduk arkadaşlar. 1500 lira karımız var. Biz tek misli diye düşündük ama iki misliymiş. İki tane de paradan bulduk. 2000 lira. 1500 lira karımız var. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.